Öncelikle bu kadar haksızlık bu dizide yeter diyenler aşağıdan beğeni tuşuna basalım ve hep birlikte Beyza'ya tepkimizi gösterelim. Hançer ve Cihan uzun zamandır bir umut ışığına tutunarak yaşadılar. Ancak bu gece Beyza ile Cihan'ın nikah töreni Hançer için artık bir dönüm noktası olabilir. Beyza'nın manipülatif davranışları ve yanlış tercihleri hem Hançer hem de Cihan'ın hayatını derinden etkiledi. Bu gece Beyza'nın en mutlu anı olacağını sandığı nikah belki de gerçeklerin ortaya çıkacağı bir fırsata dönüşebilir. Eğer Cihan, Beyza hakkında öğrendiklerini herkesin önünde açıklamazsa, izleyiciler olarak bu adaletsizlik karşısında üzüntü duyacağımızı belirtmek isteriz. Hançer ve Cihan'ın Beyza'nın yalanları yüzünden ayrı kalması sadece onları değil, biz izleyicileri de derinden etkiliyor. Bu dizi zorlu hayat şartlarında bir nebze olsun umut ve huzur bulmak isteyenler için başlamıştı. Ancak son bölümlerde Hançer ve Cihan'ın romantik anları yerine Beyza'nın manipülasyonları ve yalanları ön planda oldu. Mukadder Hanım'ın değiştirdiği D N A raporu sayesinde konakta kalmayı başaran Beyza gücünü daha da artırdı. Kendisine ait olmayan bir bebeği sahiplenerek Cihan'ı kandırmaya devam etti.